Herkese merhaba, ben Semih Ulukol. İnternet hızınızı yükselttiniz veya kullandığınız modem arızalandı, yeni bir modeme ihtiyacınız var. Ve benim yaklaşık 4 aydır kullandığım bir model var. Bunu size tanıtmak istedim. Yani herhangi bir sorun da yaşamadım, memnunum. Ve ben bunu alırken dediğim gibi 4 ay önce fiyat performans ürünüydü ama doların artmasıyla şu an dengeler değişebiliyor. Ve biliyorsunuz hani bazen dolardan bağımsız olarak bir ürün tutunca onun fiyatı biraz daha olağan dışı artabiliyor. Yaklaşık ama bu tanıtacağım model sanırım TürkNet'in yaklaşık en az bir 2 yılı var. O zamandan beri hani ücretsiz değil de böyle kiralık vesaire gibi verdiği modemlerdenmiş. Evet, tanıtacağım ürünün bu arada modelin işte VMG3625-T50B diye bir modeli. Kutusu bu şekilde, herhangi bir albenisi yok kutusunun. Zaten ben de bunu dediğim gibi mağazadan değil, internetten fiyat performans oranlarını ölçünce ve en önemlisi 5 GHz özelliği, yani 5 GHz özelliğini bir modem baktım. İçlerinde en fiyat olarak düşük ve iyi olan buydu. Ya kutusunun içinden standart şeyler çıkıyor. Yani normal bu kablolar var işte, internete LAN kabloları, internet kablosu var ve kullanma kılavuzu var. Bir de modem çıkıyor. Şunları kaldıralım. Bundan pek işimiz yok. Birkaç notlar da aldım ben söyleyebileceğim. Bunu zaten belki yakından değil de daha sonraki videoda yakından da gösteririm. Şu an şu şekilde tutayım. Belirgin olarak açma kapama düğmesi, yani açık olduğunu gösteren bir LED var. Yani 2.4G, 5G, işte LAN kablosu takılı olan ve internetin aktif olduğunu gösteren LED ışıkları var. Arkasında da yine şu şekilde 4 tane LAN girişi var. Burada WLAN yazıyor, DSL. Bu arada bu USB girişi de var. Bunun hakkında da bilgi vereceğim. Burada da bildiğiniz gibi power, elektriği buradan alıyor ve açma kapama tuşunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz fişi çekip takmak yerine ve reset tuşu aynı şekilde. Bu arada WPS tuşu da var. Buradan da farklı bir cihazla daha kolay eşleştirebiliyorsunuz şifre vesaire girmeden. Aynı şekilde Wi-Fi on off tuşu da var. Ben şimdi bir aldığım notlara bakıyorum. Yani bu arada 2.4G dediğim gibi 5G ve VDSL 2 ve fiber desteği var. Yani evde, iş yerinde herhangi bir hiçbir sorun çıkartmadan hızlı bir şekilde bu modemi kullanabiliyorsunuz.
Bunda yalnız Türkçe, zaten programı kurmak çok kolay. O adrese girdiğiniz zaman zaten modemin arkasında 192, o adresi 192 168 11'di sanırım. O adresi, kullanıcı adını vesaire her şeyi giriş yaptıktan sonra uygulamada Türkçeyi seçip uygulama sizi yönlendiriyor. Sizin internet sağlayıcısının bu kullanıcı adı ve şifrenize girince de direkt tanımlanıyor. Fakat burada çok önemli bir husus var. Siz modemin arayüzünde bu bağlantıyı, kablosuz ayarını yaparken orada şey diyor, 2.4G ve 5G'yi aynı tut diyor. Yani bu işaretli oluyordu ben yaptığım zaman. Eğer siz bunu işaretli olarak kurarsanız bir tane modem ismi oluyor kablosuzda ve o kendisi 2.4G ve 5 GHz arasında kendisi dolanıyor. Ama bunu bu şekilde kullanmayın. O tiki kaldırın. 2.4G'de ayrı bir şifre olsun, 5G'de ayrı bir şifre olsun. Çünkü bunun sebebi, eğer o tik seçili olursa nedense sürekli hep 4.4G'den girecek şekilde, yani bu yavaş hızda yararlanabilecek şekilde sizi sağlıyor. Ama 5G daha hızlı tabii ki. O yüzden ikisini ayrı ayrı yapmanızı tavsiye ederim. Tabii bu 2.4G ile 5G arasında da bu fark var. Çünkü 5G ile daha az alanda, yani daha az kapsama alanında diyeyim daha doğru olur. Daha hızlı giriyorsunuz ama 2.4G ile de bir tık daha yavaş ama daha uzak mesafeden hala bağlı kalmaya devam edebiliyorsunuz. İşte ondan sonra bakayım. 4 tane anten bulunuyor. Her birisi 5 dpi olacak şekilde ve gayet güzel, herhangi bir sorun yaşamadım. Ve bu arada bu modemi aldığınızda eski sürüm gelecek. Kesinlikle güncelleyin. Ben güncelleme bilgilerini vesaire link olarak açıklama kısmına dağıtarım. Sürekli güncelleniyor çünkü. Yani en güzel, güncel versiyonu kullanmanız daha sağlıklı olur. Çünkü dediğim gibi bu 2 yıl önce bu modem çıktığında bazı bağlantı problemleri varmış. Onların giderilmesi adına güncellerseniz daha sağlıklı ve daha performanslı kullanırsınız modemi. Sonra USB girişinden zaten bildiğiniz üzere aynı ağ içerisinde dosya transferini edebilirsiniz. Veya LAN girişinden de masaüstü bilgisayarlardan kablo takarak da yine dosya paylaşımı yapabilirsiniz. İşte 5 GHz'de 867 bakıyorum megabit'e kadar, 2.4G ile de 300 megabit'e kadar sağlayabiliyorsunuz. Sonra misafir ağı var. Bunları pek fazla kullanmazsınız büyük ihtimal. Mesela misafir ağı da öyle. Yine ayrı ayrı 2.4G'de de başka, 5G'de de misafir ağı oluşturabiliyorsunuz. Ama pek kullanacağım bir şey değil benim. Belki sizin işinize yararsa diye yine de bir bilgi olsun. Ondan sonra ebeveyn kontrolü var. Bunda da böyle zamanlayıcı gibi bir şeyler var.
Bu da pek kullandığım bir şey değil. Belki hani işinize yarayacak olanlar varsa. Yani şu anda düşündüğümde bunları diyebilirim. Ama siz yine tabii ki yani şu şekilde bakın, yine fiyatlandırmaya bakın, ona göre karar vermeniz daha doğru olur. Ben fiyat bilgisi şu anda vermeyeyim. Çünkü sürekli değişken bir fiyatlandırması var. Ve bilgi olarak şöyle söyleyeyim. 2.4G ve 5G arasında neden 5G'li bir modemi tercih etmeniz gerekiyor? Bunun hakkında bir video çekeceğim. Çünkü bu modem hakkında bilgi almak, özelliklerini bilmek isteyenlere hani farklı bir konuyu uzatıp da hani 2.4G 5G arası açıklamasını vesaire anlatmak yerine zamanlarını almayayım. Sadece bu ürünün konusu olsun bu. Diğer dediğim konuyu da ben başka videoda ayrıyetten çekeyim. Bundan sonraki videoda o olacak zaten. Evet, bugünlük buydu. Çünkü memnunum. Herhangi bir sorun yaşamadım ve bunu da tanıtmak istedim size. Bugünlük bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.